Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle lif ipinden harika güllerin yapılışını göstermek istiyorum. Bakın bu da beyazı. Şöyle çok tatlı yapraklı güller yapacağız. Arkadaşlar bu gülleri patik süslemede veyahut da çanta süslemede, yine örgülerinizde, battaniyelerinizde kullanabileceğiniz çok tatlı güllerin yapılışı arkadaşlar. Bakın şöyle. Hemen arkasını da göstereyim. Böyle çok güzel güller yapacağız. Şimdi ben bu güllerimizi yaparken 0 numara 2.10 milim kalınlığında tığ kullandım arkadaşlar. Şöyle 2.10 milim kalınlığında tığ kullandım ve bakın bu şekilde lif ipleri kullandım. Şöyle şöyle lif iplerimiz var. Yine makas ve yine arka tarafından dikmek için de yine böyle bir iğne kullandım arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına başlayalım. Öncelikle çiçeğimizin yapılışını, daha sonra yaprak yapılışını anlatacağım. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen bilgilerimizi de verdikten sonra yapımına başlayalım. Öncelikle 80 tane zincir çekeceğiz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın böyle çok fazla sıkı olmayacak şekilde, bu şekilde çok fazla sıkı olmayacak şekilde zincirimizi 80'e tamamlayalım. 80 tane zincirimi çektim. Şimdi bir tane de fazladan çekiyorum ve bir sonraki zincirin içerisinden geçtim ve bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra yanındaki zincirin içerisinden geçiyorum. Şöyle aynı şekilde sık iğne. Yine şimdi bu yapmış olduğumuz, çekmiş olduğumuz 80 tane zincirin içerisinden bu şekilde geçerek sıramızın başına kadar geleceğiz. Şöyle her bir zincirimize birer tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bu sık iğnelerimizi sıramızın başına kadar bütün zincirlerimize uygulayalım. Bütün zincirimiz boyunca şöyle sık iğnelerimizi yaptık. Geldik şimdi en başta 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim ve döndüm. Alttan sayıyorum bakın 1, 2, üçüncüye Battım ve buraya bir tane sık iğne ile bunu sabitliyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan 1, 2 tane atladım. Üçüncüye batıp bir tane sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar 2 tane atlıyorum. Üçüncüye batıp sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2 tane atladım. Üçüncüye sabitleyip bunu böyle kapattım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Her birine 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Alttan 1, 2 tane atlayıp üçüncüye batarak sık iğne ile tutturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bütün zincirimiz boyunca şöyle hepsine aynı işlemi uygulayalım. Evet, bütün yuvaları bakın böyle hazırladık. Bu yuvalardan arkadaşlar tam 26 tane oldu. Bu şekilde. Her birinden birer tane, toplamda 26 tane bu şekilde yuva yapmış olduk. Şimdi bir tane zincir çektim ve döndüm. En yanımdaki yuvanın içerisine şöyle bir tane sık iğne yapıyorum ve bir tane zincir çektim. Şimdi buranın içerisine üzerine bir kez aldım. İki defa da çıktım, trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane şöyle trabzan yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar bir tane zincir çektim ve bulunduğum yuvanın içerisine yine aynı şekilde sık iğne ile kapattım. Geldim diğer yuvanın içerisine geçiyorum. Şöyle yine bir sık iğne, bir zincir. Şimdi yine dolduruyorum burayı. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yine trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve aynı yuvanın içerisine şöyle sabitledim. Yanımdaki yuvaya geçiyorum. Bir tane zincir çektim. Üzerine aldım. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. Bir zincir, aynı yuvanın içerisine sık iğne ile bunu tutturdum. Tekrar yanındaki yuvaya sık iğne ile geçiş yaptım ve bir zincir. Bakın, her bir yuvaya 6'şer tane trabzan yapıyorum. Başında ve sonunda birer tane sık iğne arkadaşlar. Bu şekilde 26 tane yuvamızı aynı şekilde doldurup başa kadar devam edelim.
Evet, şimdi 26
6 tane şöyle yapraklarımızı doldurduktan sonra bakın. Şöyle uzunca bir ip bıraktım. İpimi buradan kesiyorum. Şöyle. Ve en son yapmış olduğumuz, bakın şuradaki en son yerde bir tane zincirimi çektim. İpimi çekip bu şekilde alt tarafını sıkıladım. Şimdi bu ipimizi de iğnemize geçirelim. Şöyle. Evet, ipimi de geçirdim. Bakın bu şekilde iğnemize geçirdikten sonra şöyle arka kısımdan sarmaya başlayacağım. Arkadaşlar ön şu yapmış olduğumuz yaprakların ön yüzü bize doğru bakacak. Bu şekilde saracağız. Hemen şu ipimizi de kaldıralım. İğnemi de bıraktım ve sarma işlemine başlıyorum. Şöyle sarıyoruz. Bakın böyle. Bu şekilde. Şöyle bakın. Hemen arka tarafından da göstereyim. Şu sık iğneli yaptığımız yerler böyle etrafından dolanacak arkadaşlar. Çok fazla sıkıştırmayacağız. Şöyle birbiri etrafında dolanıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde başa kadar sarıyorum. Şöyle sardıktan sonra bakın böyle. Ön tarafı da bu şekilde. Şimdi bunu güzelce dikmeye başlayacağız.
Bakın hemen şu sık iğne yaptığımız yerlerden geçiyorum. Şöyle. Tam ortadan iğnemi çıkardım. Şöyle bir tane burayı tutturduk. Çok çekmiyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Yine tam ortadan iğnemi geçiriyorum. Her bir sık iğneden geçirerek şöyle başa kadar yine diktim. Yine sık iğnelerden geçirerek bu kez iğnemi ortaya doğru getirdim. Tekrar ortadan geçirip başa kadar getirdim. Böyle bir içten dışa, dıştan içe olacak şekilde bu şekilde dikiyoruz. Çok fazla sıkıştıra sıkıştıra değil. Şöyle biraz hafif gevşek bırakarak şöyle başa kadar dikim işlemini de gerçekleştiriyoruz. Evet, bakın gülümüz kendini gösterdi, zaten çıktı. Hemen şuradan bir kez de başa kadar geliyorum tekrar. Evet, şimdi burada bu ipimi kesmeyeceğim. Çünkü yapacağım yapraklarımı da yine bu ipimle dikeceğim. Ama isterseniz yapraklarınızı yeşil iple de dikebilirsiniz. Daha sonradan şimdi yaprak yapımını göstereceğim sizlere. Yaprak yapımını gösterdikten sonra dilerseniz yeşil iple de devam edebilirsiniz. Ben sarı ipimle yaptığım yapraklarımı da dikeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen yaprak yapımına başlayalım.
Yeşil
İpimizi aldık. Şimdi yaprak yapmak için öncelikle bir tane şöyle sıkı bir zincir çekiyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. 15 tane zincirimi şöyle şu gülümüzü de bu tarafa bir alalım. Şöyle şurayı boşaltalım. 15 tane zincirimizi çektikten sonra hemen yanındaki zincirden başlıyorum.
Şöyle bir tane sık iğne yaptım. Daha sonra bir kez üstüne aldım. Yanımdaki zincirden geçtim ve üçünü bir çektim, kapattım. Tekrar üzerine bir kez aldım. Yanımdaki zincire bu kez şöyle bir, iki kere de çıktım, trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Yine yanımdaki zincire iki tane de çıktım, trabzan yaptım. Bakın ilkini sık iğne. İkincisini üzerine alıp tek seferde çıktım. Üçüncüsü ikili trabzan, dördüncüsü ikili trabzan. Şimdi iki kez üzerine alıyorum. Yine yanımdaki zincirin içerisinden geçtim. Ve bu kez 1, 2, 3 defa da çıktım. Trabzan yapıyorum. Şöyle bir takıldı ipimiz. Evet, böyle. 3 defa da çıktım, trabzan yaptım. Tekrar iki kez sardım. Yine yanımdaki zincire yine 3 defa da çıktım. Bakın 1 2 tane üçlü trabzan yaptık. Bunu 6 kez tekrarlayacağız. 6 tane böyle yan yana zincirlerin içerisine üçlü trabzan yapacağız. Bakın üçüncüyü yaptım. 4, 5 ve 6. 6 tane üçlü trabzan yaptık. Daha sonra bir kez alıyorum. En başta iki tane yapmıştık ya hani, sonda da yine şöyle bir, iki tane yan yana ikili trabzan üzerine alıp tek seferde çıktığımız ve pardon üzerine almadan en sondaki zinciri de en baştaki zincire yaptığımız gibi sık iğne yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi geldik şöyle sol tarafını yapmaya. Bakın şöyle tuttum ve en sondaki, şuradaki en sondaki boşluk var ya arkadaşlar, bakın burası. Yani bunu yaptığım noktaya şöyle sol tarafa bakacak şekilde bir tane daha sık iğne yaptım. Bakın böyle. En sona. Daha sonra üzerine bir kez alıyorum. Şöyle yanımdaki zincirin içerisinden geçtim. Bir tane yalancı sık iğneydi galiba. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Daha sonra bir kez üzerine alıyorum. Yanımdaki Trabzanın bakın burada şimdi hepsinin üzerine yine aynılarını yapacağız. Burada bakın sık iğnemi yaptım. Şurada üzerine bir kez alıp o şekilde bir sık iğne yaptım. Sonra bir kez alıp şöyle bir trabzan yaptım. Tekrar üzerine aldım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Ve yine ortaya 6 tane üçlü trabzan yapacağız. İki kez sarıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane üçlü trabzanımı da yan yana yaptıktan sonra yine en baştaki gibi 2 tane ikili trabzan, 1, 2, daha sonra üzerine bir kez alıyorum. Bunu tek seferde kapatıyorum ve en sondaki sık iğnenin üzerine de yine bir tane sık iğne yaparak sıramı tamamlıyorum. Şimdi geldim yaprağımın ucunun düzgün durması için bakın en baştaki sık iğnenin içerisinden şöyle geçtim, ilmeğimi aldım, kaydırarak içinden geçirdim. Bakın böyle. Şimdi geldik damar kısımlarını yapmaya. Bakın şuradaki şu noktalar var ya, şu, şu, şu. Bunların her birinden bakın ilkinden ilmeğimi geçirdim, tığımı ilmek aldım içerisinden ve kaydırarak ilmeğimin içerisinden geçirdim. Daha sonra diğer noktadan geçiyorum. İçerisinden kaydırdım. Diğer noktadan geçtim. İçerisinden kaydırdım. Bakın böyle her bir noktadan geçiyorum ve ilmeğimin içerisinden kaydırıyorum. Bu şekilde damar yapıyoruz. Bakın şöyle. Şu kaydı arkadaşlar. Şöyle geçip içerisinden kaydırdığımız ilmeklerimiz olacak böyle.
Şimdi sıranın sonuna kadar geldim. En baştakine de yine yaparak içinden geçirdim. Bakın böyle bir damar oluşturduk. Ve en sonda da şöyle bir tane zincir çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum. Şimdi burada eğer yeşil iple dikecekseniz yaprağınızı şöyle şu kadar bir ip bırakmanız yeterli arkadaşlar. Ama benim gibi hemen sarı ipinizle dikecekseniz bakın bir tane zincirimi çektim zaten. Bir tane daha çekip sıkıladım ve ipimi burada kopardım. Şöyle çektim. Bakın böyle ortada damara olan güzel bir yaprak yaptık. Şimdi hemen şöyle ben bir tane daha hazırladım tabii ki. İki yaprağımız olacak. Hemen dikimini de göstereyim sizlere. Bakın çiçeğinizin yaprağı neresine koymak isterseniz o şekilde tutun. Bakın ben böyle bir tanesini böyle koymak istiyorum mesela. Ve arkasını çevirdim. Şöyle bir çiçekten, bir yapraktan olacak şekilde bunu dikiyorum. Şöyle dediğim gibi bir çiçekten, bir yapraktan olacak şekilde sabitliyorum. Daha sonra şöyle hemen sol tarafına geçiyorum yapmış olduğum yaprağın ve bu kez de buradan dikmeye başlıyorum. Dediğim gibi yeşil iple de dikebilirsiniz. Yine böyle sarı iple de dikebilirsiniz. Zaten dikeceğiniz yerin altında kalacak bu. Bakın yeşil ipimi, pardon yaprağımın birini böyle sabitledim. Diğerini de hemen şöyle yanına dikmek istiyorum. Ve bunu da yine aynı şekilde arkadaşlar. Bakın ipim zaten burada. Şimdi şuradan başlayarak aynı şekilde bu yaprağımızı da dikelim. Evet bakın yapraklarımızı diktikten sonra gülümüzün şekli bu şekilde. Arkadan yine şunları da şöyle aralardan geçirerek fazla ipinizi keserek gülünüzü temizleyebilirsiniz arkadaşlar arka taraftan. Şöyle rengarenk güller oluşturabilirsiniz. Çok güzel oldu. Çok da kolay yapılışı, oldukça basit ve süslemelerde kullanabileceğiniz şık bir çiçek modeli oldu arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve tabii ki bir emoji dahi olsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.